Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin gidişinin ardından stopere yapılan transferler hız kesmeden devam ediyor. Güney Koreli stoper gibi çabuk, kesici ve topla ilişkisi iyi bir oyuncu isteyen Jorge Jesus, Henrique'nin ardından bir başka Brezilyalı Luan Peres'le de her konuda anlaştı. Henrique'nin aksine Avrupa'da üst düzey takımlarda forma giymiş Peres, Jesus'un asıl istediği oyuncuların başında geliyordu. Kısa paslarda Luan Peres'in tüm özelliklerini, öne çıkan yönlerini, eksiklerini sizler için hazırladı. Hazırsanız yeni Brezilyalı Peres videosu başlıyor. Luan Peres Petroni 1994'te Brezilya'da doğdu. Futbola Portekiz altyapısında başladı. İlk profesyonel anlaşmasını da burada yaptı. 22 yaşında Santa Cruz'a imza attı. Burada 16 maçta forma giyen Peres ülkesinin alt ve orta sıra takımlarında forma giydi. 2018 yılına kadar Red Bull, Ituano ve Ponte Preta formaları giyen Peres ilk büyük imzasını kiralık olarak Fluminense'ye attı. Burada gösterdiği performansla Kulüp Brugge'un dikkatini çekti ve 500 bin euro bedelle Belçika'nın yolunu tuttu. Avrupa futbolunu öğrenmek için en iyi okullardan olan Belçika futbolunda yükselişine devam etti. Ancak Güney Amerikalı birçok isim gibi uyum sorununu aşamadı ve bir sezon sonra Santos'a kiralandı. 2 sezonluk Santos macerası ona çok iyi gelmiş, futbolunu geliştirmişti. Santos da 2021 yılında 2,8 milyon euroya Peres'in bonservisini aldı. Burada çıktı, 89 maçta 5 asist yaptı. En çok dikkat çeken özelliği ise zaman zaman sol bekte forma giymesi olmuştu. Yarım sezonluk Santos macerasının ardından Sampaoli tarafından 4,5 milyon euroya Marsilya'ya transfer edildi. Arjantinli teknik adam onun etkili sol ayağını ve güçlü yapısını çok beğenmiş, 3-4-2-1 sisteminin sol stoperini ona emanet etmişti. Sezona da iyi başlayan Peres zaman zaman dörtlü sistemde sol bek olarak forma giyiyordu. Defansın her bölgesinde takımına önemli bir katkı sağlamıştı. Geçen sezon 49 maça çıkan Peres 3 asist yaptı. Oyuncu özelliklerine bakacak olursak Min-jae gibi komple bir stoperden bahsedebiliriz. Özellikle yerden müdahalelerde oldukça başarılı. Kayarak ve araya girerek top çalmayı tercih eden bir yapısı var. Genelde kayarak müdahale etmeyi seven stoperler zamanlama hatasından sık sık kart görürler ya da çalım yerler. Ama Peres böyle değil. Zamanlama konusunda da başarılı. Peres'in geçen sezon 7 kez sarı kart gördüğünü ekleyelim. Agresif bir yapısı var. Özellikle ikili mücadelelerde tatlı sert bir futbol oynuyor. Topla çıkmayı seviyor, dikine pas atıyor, rakibi yüz dönük karşılıyor ve ilk müdahalelerde etkili bir yapısı var. Sol bek olarak tercih edilmesi de onun bir pasör stoper olduğunu gösteriyor. Sampaoli ile Marsilya'da forma giyerken hücum bindirmelerinde sık sık yaptığını görebiliriz. Çok önemli bir top tekniği yok ancak hücumda doğru ve basit oynamayı tercih ediyor. Oyunun hem savunma kısmında hem de hücum kısmında takımına önemli faydalar sağlıyor. Fakat dikkat edilmesi gereken en önemli konu agresif yapısı ve top kayıpları. Topa kayarak müdahale etmeyi sevdiğini söylemiştik. Özellikle hızlı oyunculara karşı burada önemli problem yaşayabilir. Çünkü çok hızlı bir stoper değil ve müdahalelerde geç kaldığında takımını eksik bırakabiliyor. Ayrıca pasla çıkmayı tercih ettiği için bazen pası fazla bölgelere gönderebiliyor. Jorge Jesus gibi iyi bir pozisyon antrenörüyle çalışacak olan Peres bu yönlerini düzeltebilir ve adaptasyon sürecini hızla halledebilirse Fenerbahçe taraftarının sevebileceği bir profili var. Mali şartlara bakacak olursak Fenerbahçe Peres için 5 milyon euro civarında bir bonservis ödeyecek. Ayrıca oyuncuya da 1,5 milyon euro civarında bir maaş ödeyecek. Peki siz Luan Peres transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce savunmanın yeni lideri o olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. En güncel haberler için Kısa Paslar Instagram'a da uğrayabilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.